Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Selamlar. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi sizlere popüler fonlar nedir? Fonlarla alakalı bilgi vereceğim arkadaşlar. Popüler fon dediğimiz son bir ay içerisinde yatırımcı sayısı en çok artan fonları e, söyleyeceğiz. beş fon söyleyeceğim arkadaşlar. Bir sonraki videoda beş fon daha söyleyeceğim. E, böylece son dönemlerde diğer yatırımcıların en çok hangi fonları tercih ettiğini bu e, videoda görmüş olacaksınız. Tabii ki bunların içerisindeki fonlar yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Sadece son dönemde en çok popüler olan beş fonu size listeleyeceğiz. Bunlar da katılımcı sayısına göre en fazla e, kişi bazlı olarak en fazla katılımcı sayısına ulaşan fonlardan bahsedeceğiz. Şimdi arkadaşlar ilk başta kar payı ödeyen hisse senedi T L fonu. K P H diye geçer. İş portföyün bir e, fon e, fonu. Hisse senedi yoğun fon olarak geçiyor. Şimdi yerli bir hisse senedi, karma hisse senetleri, e, hisse senetleri var alt varlık kısmında. Fonun büyüklüğü arkadaşlar iki yüz yetmiş bir milyar. Yatırımcı sayısı bakın nerede? on sekiz bin küsürde on sekiz bin dört yüz yetmiş beş yatırımcı sayısı var. Fiyatı şu anda bir lira işte sıfır kırk beş. Günlük getirisi şu an için, bugün için getirisi yüzde sıfır nokta otuz iki. Ee, henüz daha yeni bir fon olduğu için bir aylık ya da üç aylık getirisi yok. Fakat en fazla mesela yatırımcı sayısı olarak on sekiz bin dört yüz yetmiş popüler bir e, fon olduğu analizlerden gözüküyor. E, peki grafikten de baktığımızda dört Temmuz'da bir nokta sıfır otuz iki, bir kırk dokuz derken bir kırk beş şu anki fiyatı. Yani e, bir haftalık süre içerisinde yüzde dört nokta elli yedi kazanç sağlamış. yüzde dört buçuğa yakın bir kazanç sağlamış arkadaşlar bu fon bir haftalık getirisinde. E, devam ediyorum. Bunun içerisinde neler var? Bakın arkadaşlar bunun içerisinde yani K P H fonunun içerisinde yüzde seksen yedi nokta doksan hisse senedi var. Bunun içerisinde yüzde seksen yedi nokta doksan bir hisse senetlerinden oluşuyor. yüzde on iki nokta sıfır dokuzda Takasbank para piyasası fonu var. Ee, şimdi bununla alakalı biraz kısa özet de bilgisi aktarayım ben size. Şurada yazar. Fon portföy, portföyü kolektif portföy yöneticiliğine ilişkin P Y Ş tebliğine belirtilen ilkeler ve fonlar portföyüne dahil edilecek. Bunu size kısaca özetleyeyim.
Bakın şöyle göstereyim. Fonun yatırım stratejisi toplam e, fon toplam değerinin en az yüzde sekseni devamlı olarak BIST'te işlem gören yerli ihraççı paylarına yatırılır. Fonun yatırım stratejisi uyarınca ağırlıklı olarak BIST temettü endeksine dahil olan ihraççı paylarına yatırım yapılır. Diğer taraftan BIST temettü endeksine dahil olmamakla beraber yapılan analizlerle birlikte temettü potansiyeli yüksek görülen ortaklık paylarına da yatırım yapılabilir diye belirtiliyor. Fonun hisse senedi yoğun fon olması nedeniyle fon portföy değerinin en az yüzde sekseni devamlı olarak menkul kıymet yatırım ortaklıkları payları hariç olmak üzere BIST'te işlem gören ihraççı payları e, endeksine dayalı olarak yapılan vadeli işlem sözleşmeleri, nakit teminatları, e, pay endeksleri, sözleşme primleri, borsada işlem gören vesaire vesaire. Buradan da anladınız zaten. E, fonun e, fon bilgilerini de burada okuyabilirsiniz bunları. Evet, alış valörü bir gün, risk değeri altı, e, satış valörü iki gün. Yani bir gün valörlü alınıyor, iki günde valörlü satılıyor. Gelelim diğer fona. En çok popüler olan fonlardan bir tanesi e, diğer fonumuzda, diğer fonda İşte Kadın Hisse Senedi T L fonu. Hisse senedi yoğun fon olarak geçiyor arkadaşlar. E, burada da şöyle belirteceğim. Bu fonun da ismi İ H K, yani İşte Kadın İş Portföyü'nün gene bir fonu. Riski bunun da altı, e, yerli hisse senedi. Fon büyüklüğü şurada arkadaşlar. Fon büyüklüğü e, dört nokta iki milyar. E, Haziran, Temmuz her ay düzenli olarak arttığını görüyoruz burada. Tabii ki bu fon uzun süredir var. A, e, bugünkü getirisi yüzde sıfır nokta sıfır dokuz eksi, fakat düzenli olarak artmış, azalmış, artmış. En çok da üç aylık, hatta yıllık getiriye baktığımızda e, şu anda bakın anlık tahmini giriyor. Bir aylık getirisi hissenin son bir haftalık getirisi yüzde üç nokta doksan iki arkadaşlar bunun. Yani yüzde dörde yakın bir getirisi var son bir haftada. Son bir aylık getirisi, şu görmüş olduğunuz bir aylık getirisi yüzde on bir nokta elli altı. Son üç aylık getirisi şurası yüzde otuz iki nokta yirmi sekiz. Bakın şurada yüzde otuz iki nokta yirmi sekiz. Son altı aylık getirisi burada yok. Son altı aylık getirisi yüzde yetmiş üç nokta seksen sekiz. Son bir yıllık getirisi de arkadaşlar fonun yüzde yüz yetmiş altı nokta seksen altı bu fonun. Ee, yıl başından itibaren de yüzde seksen iki getirisi var arkadaşlar bu fonun. Fon bileşenlerinde neler var? Yatırımcı sayısı bu arada altmış sekiz bin sekiz yüz elli beş yatırımcı sayısı var bu fonun.
E, artıyor tabii ki. Haziran'da altmış bir bin dört yüz yetmiş iken altmış sekiz bin sekiz yüz elli beş olmuş. Dolaşımdaki payı da artmış. Peki fonun içerisinde neler var? Arkadaşlar hisse senedi yüzde doksan bir nokta otuz dört, T P P dediğimizde Takasbank para piyasası da yüzde sekiz nokta altmış altı, yani yetmişe yakın. E, fon toplam değeri yüzde seksen olmak kaydıyla, bakın fon toplam değeri en az yüzde seksen devamlı olarak kadınların istihdam ve yönetiminde söz sahibi olmalarını destekleyen yerli şirketlerin ortaklık paylarına yatırılır. Fon portföyüne dahil edilebilecek ortaklık paylarının seçiminde e, bu kriterlerin en az ilkini sağlayan şirketlerin yurt içi ortaklık payları fonun yatırım yapılabilir pay senedi havuzunda yer alıyor. Yani yönetim kurulunda en az bir kadın üye bulunduruyorlar. Yönetimde karar verici pozisyon kadın yöneticileri bulundurmak. Koç Üniversitesi Toplumsal Cinsiyet ve Kadın Çalışmaları Araştırma ve Uygulama Merkezi diye devam ediyor. Buradan okursunuz. Yani yüzde sekseni devamlı olarak kadınların istihdam ve yönetimde söz sahibi olmaları destekleyen yerli bir şirket ortaklarına paya yatırılıyor. Peki bu fonun içerisinde e, neler var demiştik? Hisse senedi var yüzde doksan bir nokta otuz dört. Şöyle bin lira ne oldu? İ H K'da kalsaydık, yani bu e, işte kadın hisse senedi fonunda kalsaydık bin lira ne olmuştu? bin yüz otuz dört lira olmuş. Altında kalsaydı bin altmış lira olmuş. Tematik hisse yüzde beş nokta altmış yedi artmış. bin elli yedi lira, X, BIST otuzda bin elli altı lira, yerli hissede bin kırk dört, Euro'da bin on altı, T L'de e, T L bin on üç. Yani İ H K fonu daha iyi getirdiğini buradan görebiliyoruz. Bu hisse senedi şeyde kadın işte kadın hisse senedi T L fonu da e, şeye baktığımızda, özet rapora baktığımızda e, yıllık bazda en fazla getiren e, fon olduğunu görüyoruz. Bunun alış valörü bir gün, satış valörü de iki gün arkadaşlar. Riski de altı. E, bilginiz olsun. Şimdi hisse senedinin içerisindeki sektör dağılımına baktığımızda da bankacılık yüzde yirmi üç sıfır iki, holding yüzde on bir yirmi altı, ulaştırma yüzde on on sekiz, gıda parakende yüzde yedi nokta doksan iki, haberleşme yüzde yedi nokta yetmiş dört, diğer de yüzde otuz dokuz nokta seksen sekiz arkadaşlar. Ee, buradan da bu fonu da anlatmış olduk. Gelelim İ H H fonu. Üçüncü hisse senedi fonu, hisse senedi yoğun fon. Bunun da günlük getirisi, yani bugünkü getirisi yüzde sıfır nokta kırk, yirmi beş seksen dört fiyatında.
E, günlük getirisi var. Son bir haftalık getirisi bu hissenin yüzde iki nokta kırk bir arkadaşlar burası. Son bir aylık getirisi yüzde sekiz nokta kırk dört, son üç aylık getirisi yüzde yirmi dört nokta on dokuz, altı aylık getirisi yüzde yetmiş bir seksen altı, son bir yıllık getirisi de bu fonun yüzde yüz yetmiş altı nokta otuz bir. Yılbaşından itibaren de yüzde yetmiş dört nokta yetmiş dört e, getirisi var bu fonun. Peki bunun içerisinde neler var? Hisse senedi yüzde seksen beş nokta on, T P P e, dediğimiz Takasbank para piyasası fonu ve yatırım fonları katılma payları, yani diğer kısmı da yüzde beş nokta yirmi yedi. Bu hissede de bu fonda da bin liranız ne olmuştu? Buradan görebildiğiniz gibi e, diğer BIST otuz, BIST yüz ya da Euro, T L, dolara karşı e, daha e, artıda olduğunu görüyoruz. Bu fonun da yatırımcı sayısı elli sekiz bin yedi yüz kırk bir arkadaşlar. Hisse portföyünde bankacılık yüzde on beş otuz bir, gıda perakende yüzde on dört seksen iki, holding dokuz altmış beş, gıda ve içecek sekiz altmış sekiz, ulaştırma yedi yetmiş dokuz, diğer de yüzde kırk üç nokta yetmiş beş olduğunu buradan görüyoruz sevgili arkadaşlar. Ee, hissenin şey hisse diyorum, e, fonun valörü bir gün, bir, bir gün, satış valörü de iki gün olarak belirtiliyor. E, dokuzda başlar. Valör atlama saati bir buçuktur. Son işlem saati de beş buçuktur. Fon hisse senedi şemsiye fona bağlı olup fon toplam değerinin en az yüzde seksen iki sekseni devamlı olarak yurt içi ihraççı paylarından oluşur. Yatırım yapılacak sermaye piyasası araçları seçiminde risk getiri değerlendirme sonucunda belirlenen ve nakde dönüşüm kolay olacak tercih edilir. Fon portföy sınırlamasını tebliğ itibariyle buradan da okursunuz arkadaşlar. Merak edenler için ee, ihraççı paylarından oluşur. Devam edelim. Diğer fonumuz T I iki fonu. Bu da arkadaşlar hisse senedi T L fonu, hisse senedi yoğun fon, hisse senedi T L fonu olarak geçer. Ee, bunun da yatırımcı sayısı otuz altı bin dört yüz elli dört e, yatırımcı sayısı. Bugünkü getirisi yüzde sıfır nokta on dokuz eksi. Son bir haftalık getirisi yüzde üç nokta on üç. Bir aylık getirisi yüzde on nokta otuz altı. E, üç aylık getirisi yüzde otuz bir nokta yetmiş. Bir yıllık getirisi yüzde yüz altmış bir nokta doksan bir. Yılbaşından bu yana da getirisi yüzde seksen, yüzde yetmiş sekiz nokta otuz üç arkadaşlar. Düzenli olarak bu da artmış zaten. İçerisinde bu fonun içerisinde yüzde doksan bir nokta altı e, hisse senedi var. Para piyasası, Takasbank para piyasası yüzde sekiz nokta otuz dört. Vadeli işlemler, nakit teminatları da yani diğer kısmı da yüzde sıfır nokta on olarak görüyoruz burada. Hisse portföyüne baktığımızda bankacılık Tekstil, giyim, deri yüzde sekiz yetmiş yedi, bankacılık yüzde on dokuz otuz sekiz, enerji üretim dağıtımı yüzde sekiz yetmiş beş, ulaştırma sekiz altmış sekiz, gıda perakende yüzde sekiz altmış yedi, diğer de yüzde kırk beş nokta yetmiş beş arkadaşlar. Şöyle e, bunda da aynı şekilde özet raporundan baktığımızda diğerlerine istinaden bunda paramız biraz daha değerlendirdiğini görüyoruz. E, bunu da şöyle açalım. Fon portföyü değerinin yüzde sekseni devamlı olarak yerli ortaklık paylarına yatırılıyor. Ayrıca fonun hisse senedi yoğun fon olması nedeniyle fon portföyü değerinin en az yüzde sekseni devamlı olarak menkul kıymet yatırımı ortaklıkları payları ihraç olmak üzere bir yaşta işlem gören ihraççı payları, ihraççı paylarına ve ihraççı payı endekslerine dayalı olarak yapılan vadeli işlem sözleşmeleri, nakit teminatları diye devam ediyor arkadaşlar. Okuyabilirsiniz. Bunu da dokuzda başlıyor işlem saati. Son işlem saati on yedi kırk beş. Bir gün valörlü çalışır fon alışı, iki günde fon satışı olarak çalışır. Son fonumuz BIST yüz dışı, e, BIST yüz dışı şirketler hisse senedi T L fonu, hisse senedi yoğun fon. Bunlar popüler fonlar arasında ilk beş arkadaşlar. Bu fonda, e, bu fonumuzda I D H olarak geçiyor. Son bir haftalık, yani son bugünkü getirisi yüzde sıfır nokta yirmi iki, son bir haftalık getirisi yüzde sıfır nokta on bir eksi, son bir aylık getirisi yüzde altı nokta yirmi bir, e, son üç aylık getirisi yüzde yirmi dokuz nokta seksen üç, altı aylık getirisi yüzde altmış altı yirmi dört, son bir yıllık getirisi de yüzde yüz yetmiş sekiz nokta doksan iki. Yılbaşından bu yana da yüzde altmış dokuz nokta elli iki artmış. Bunda da yatırımcı sayısı elli dokuz bin dört yüz yirmi dört. Bunda neler var peki? Bunda da arkadaşlar hisse senedi yüzde doksan üç yetmiş altı, para piyasası Takasbank para piyasası yüzde beş nokta yirmi dokuz, vadeli işlemler nakit teminatları diğer kısımda yüzde sıfır nokta doksan beş. Hisse portföyüne baktığımızda enerji üretim ve dağıtım yüzde on üç kırk, gayrimenkul on bir yetmiş sekiz, gıda içecek on bir altmış, tekstil sekiz doksan dört, ilaç ve sağlık yedi doksan, diğer de yüzde kırk altı nokta otuz sekiz. Evet, bunda kalsaymışız ne oluyormuş? Gene aynı şekilde BIST yüz, BIST otuz, yerli hisse, euro vesaire. Burada da I D H'de kalsaymışız. Bunda da arkadaşlar daha karlı olduğumuzu görüyoruz. Fon portföy değerinin en az yüzde sekseni devamlı olarak X T U M Y endeksine dahil. Şöyle ben size göstereyim. BIST tüm, yani adından anlaşılacağı üzere BIST yüz dışı şirketler hisse senedi endeksine dahil yerli ortaklık payları ve bu paylardan oluşan endeksleri takip etmek üzere kurulan borsa yatırım fonları katılma paylarına yatırılır arkadaşlar. E, tüm endeksler dahil. BIST yüz endeksine yer almayan hisse senetlerinden oluşur. BIST yüz endeksi Borsa İstanbul Yıldız Pazar'da işlem gören şirketler açısından seçilen yüz hisse senedinden oluşan endekstir. Bakın BIST yüz endeksi Borsa İstanbul Yıldız Pazar'da işlem gören şirketler arasından seçilen yüz hisse senedinden oluşan endeks.
E, bunun dışında diyor. Evet, bu da e, getirisi bu şekildeydi. Bunun da yatırımcı sayısı elli dokuz bin dört yüz yetmiş dört. Bu gibi videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenin arkadaşlar. Yorum olarak da yazabilirsiniz. Hangi fonu bu şekilde incelememizi isterseniz detaylarıyla sizlere paylaşabilirim. Bunun dışında diğer beş tane daha e, fon var. Şimdi video uzadığı için, yani on beş dakika olmuş, bir fonu anlatmak uzun sürüyor. Diğer videoda da e, en fazla getirisi olan popüler diğer beş fonu da yarın tekrardan sizlere sunarız. Yeni fonları açıklayacağım. Son çıkan fonları açıklayacağım. E, bunun dışında yurt dışı hisse senedi fonları, yerli hisse senetleri, e, yerli hisse senedi fonları yaklaşık doksan bir tane, kıymetli maden fonları yirmi yedi tane, tahvil bono fonları otuz sekiz tane, Eurobond fonları on bir tane, çoklu varlık yüz yirmi beş tane, likit serbest katılım, e, fonları altmış üç adet, faiz geliri içermeyen menkul kıymet, pay senedi, altın ve benzeri ürünlerden S P K tarafından uygun görülen faize dayalı olmayan araçlara yatırım yapan fonlar, e, bunlarla alakalı da size bilgi vereceğim. Şimdilik görüşmek üzere. İstediğiniz fonları, istediğiniz, e, durumları yorum olarak belirtirseniz paylaşıyor olacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Abone olarak destek verirseniz seviniriz. Hoşça kalın dostlar.